Artık kalkalım mı anneciğim? Baba, benim çalışmam lazım.
Hadi. E biz müsaadenizi isteyelim artık. Görüyorsunuz işi hiç bitmiyor.
Aman efendim müsaade sizin.
Vallahi sohbetimizin tadı damağımda kaldı. Yine görüşelim. Heh.
Ne zaman gidiyorsunuz kısmetse?
Yarın değil öbür gün gideriz. Şu eşya işi de bir an evvel hallolursa.
Ben sizi arabayla bırakayım isterseniz.
Yo yo zahmet etme. İki adım yol yakın ev zaten. Hem şu yediklerimizi biz bir eritelim.
<laughs> E hadi buyurun öyleyse. <laughs> Yani.
Evet buyur.
Bir şeye ihtiyacın olursa ara.
Teşekkür ederim.
Sunumla ilgili Selin. Danışmak istersen arayabilirsin.
Ha. Tamam. Ya merak etme, ben hallederim onu.
Yarın sabah erken gel. Yani Yıldırım Bey'le toplantıya gitmeden önce sunumun üstünden bir geçelim.
Tamam, gelirim.
Selin. Ailen üzülmeden bu ev meselesini çözelim. Bir an önce.
Çok güzel görünüyor değil mi?
Değil. Senin evin daha güzel. Hem üstelik onlara babalarından kalmış. Seninkisi öyle mi? Kendi emeğinle aldın.
No, sizin sayenizde aldım babacığım.
Biz ne yaptık ki kızım? Kuş kadar para yollayabildik. Bak hala kredi ödüyorsun. Aslan kızım benim.
Görsünler, görsünler. Analar ne kızlar doğuruyor.
Ay, siz iyi ki geldiniz, iyi ki. Annem.
Hadi gidelim.
Yalnızlıksa konuyu bilen benim.
Sorgusuzca yine seven benim, zamansızca karşımda hayalin, rica etsem lütfen gider misin? Durmak yoktu aşkta, inanmışım yalancıya, kalbim senle durdu, hepsi boşlukmuş oysa. İşimde gücümde sağımda solumda ah her yerde sen. Evimde odamda ne işin var ama bıktım artık senden. E bir de artık keşke durup durup aklıma gelmesen. E anlatsam anlamazsın mevzu büyük kalbimden. İşimde gücümde sağımda solumda ah her yerde sen. Evimde odamda ne işin var ama bıktım artık senden. E bir de artık keşke durup durup aklıma gelmesen. E anlatsam anlamazsın mevzu büyük kalbimden. İşimde gücümde sağımda solumda ah her yerde sen. Evimde odamda ne işin var ama bıktım artık senden. E bir de artık keşke durup durup aklıma gelmesen. E anlatsam anlamazsın mevzu büyük kalbimden.
Selin. Selin.
Demir Bey, sunum hazır. Yıldırım Bey geldi mi? E, e ama biz ev... <gasps> Ben geç kaldım galiba. Tamam, söz veriyorum hemen hazırlanacağım. Bak bana beş dakika ver, tamam mı? Üstüme hemen bir şeyler alıp geliyorum.
Selin, Selin. Şişt, sessiz ol.
Ya sen ne giydin böyle ya?
Allah aşkına sus Selin. Zaten otuz saniye önce uyandın.
Senin burada ne işin var ya? Hani otelde kalacaktın?
Uzun hikaye. Benim acilen kıyafetlerimi almam lazım.
Olmaz. Annemle babam o odada uyuyor.
Tamam. Sen git. Odaya gir. Kırmızı şeritli valizi aç. İçinden birkaç parça eşya al, aşağı in. Hadi.
Delirdin mi sen? Benim babamın uyku apnesi var. Gecede kaç kere kalkıyor biliyor musun? Valizi karıştırırsam hemen kalkar. E ne diyeceğim ben sonra? Bir de seni burada görürse artık kimse tutamaz.
Selin. Bak bugün için yaşayacağım saçmalıkların sınırındayım zaten. Benim acilen kıyafetlerime ihtiyacım var. Ya sen getirirsin ya ben yukarı çıkıp çat diye ışığı açar alırım.
Tamam be. Ters ters konuşma bana. Ben valizi indiririm buraya, sen de seçip içinden alırsın.
Hadi. Dur dur dur. Nasıl getireceksin? Omuzun çıkıp duruyor. Nasıl taşıyacaksın onu?
Sen kapının eşiğine kadar valizi sürükle, ben oradan alırım. Hadi.
Gece gece neyle uğraşıyoruz ya?
Selin geç kaldım zaten, hadi.
Bir sus, bir sus.
Selin. Ya hadi sene ne bekliyorsun?
Bir an annem gözünü açtı sandım.
Ya hadi hadi. Yavaş yavaş.
Susacak mısın?
Bu ne ya? Öyle yolun ortasında.
Böyle sıcak ya. Hiç esmiyor. Duş mu alsam? Yok ya şimdi gece gece. Konu devreye yazılmıştır.
Ne yaşıyorum ben şu an?
Ben bir su alayım ya.
Hadi çıkalım hadi.
Yavaş.
E, valizi ne yaptın?
Yukarı bıraktım. Sen sabah annenlerin odasına geri koyarsın. Gördüler bir kere. Şimdi görmeyince ortalıkta anlarlar.
Niye baştan almadın ki yanına?
Evden valizle çıksaydım nasıl açıklayacaktım bunu annenlere? Burada yaşadığımı anlamayacaklar mıydı?
Doğru söylüyorsun.
Hadi ben kaçtım.
Demir dur.
Ne oldu?
Geldiğinde çok acil demiştin. Ne yine bu kadar acil olan?
Bilmiyorum. Yıldırım Bey çağırdı. Gidince anlatır herhalde.
O mu çağırdı? Hadi Demir git, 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 git. Koş, koş.
Bir dakika ya. Sen bu halde sunumu yapabilecek misin?
Ne varmış halimde?
Bak Selin, yapamayacaksan hiç kalkışma. Bana bırak ben anlatırım.
Ha, sen benim açığımı arıyorsun ama bulamayacaksın. Çünkü ben bir profesyonelim.
Selin. Kızım kimle konuşuyorsun gecenin bir vakti?
Git bir şey söyle.
Anneciğim sunum provası yapıyordum. Uyandırdın mı?
Baba kız uyutmuyorsunuz ki insanı. Yeter bu kadar çalıştın, hadi yat artık.
Tamam anneciğim geliyorum.
İşimde gücümde sağımda solumda ah her yerde sen. Evimde odamda ne işin var ama bıktım artık senden. E bir de artık keşke durup durup aklıma gelmesen. E anlatsam anlamazsın mevzu.
Ah Selin ah. Burada mı uyudun kızım? Selin.
Anne?
Sabahtan beridir çalıyor telefon.
Uyuyup kalırsan sunumu kaçırırsın. Uyan Selin. Hey! Selin!
Diğer valizin en üstünde iki tane tişört var. Onları da getir lütfen.
Anne ya uyuyakalmışım. Geç kalacağım şimdi. Günaydın.
Bu ne biçim iştir anlamadım ki. Keşke öğretmen olsaydın.
Demir. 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 Demir Bey. Demir Bey.
Geldin mi?
Sunum hazır. Yıldırım Bey'e gitmeden önce üstünden geçelim demiştiniz.
Oo, zaman yok, zaman yok. Yolda anlatırsın sen. Tişörtleri getirdin mi?
Getirdim. Bu mu bu mu?
Çok geç kaldık ya. Ya biraz çekilsene Selin.
Uf, bir müsaade et, bitecek şimdi zaten.
Ya bunu yapacak başka bir yer bulamadın mı?
Ay tamam, bitmek üzere.
Ya bitiyor diyorsun ama çıkmıyorsun Selin. Ama şöyle.
Bitti tamam. Dur ve bitti. Ay olmamış zaten o. Bak bakayım bana.
Ya üzerine yattım çünkü öyle kaldı.
Ay tamam yapacağım, sus.
Tamam oldu mu?
Ha tamam.
Tamam tamam oldu hadi hadi. Ah ah ah. Ah gözüm yandı. Ah.
Aa, yandı mı gerçekten?
Ah.
Ay Demir çok özür dilerim, dur.
Selin ya of.
Bir aç, bir aç ben üfleyeyim, aç be.
Ah, dur dur. Of çok yanıyor dur. Of bir dakika dur dur.
Ay iyi misin? Aa Demir!
Ah, ah. Dur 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 dur.
Demir ya, Demir! Aa, aa.
Saatim takıldı saatim bir dakika bekle.
Çekiyorsun, çekiyorsun.
Çekmiyorum göremiyorum.
Demir.
Selin. Of. Ah, tamam dur kurtardım. Tamam kurtuldun artık.
Uf Demir ya, uf.
Hadi hadi geç kalıyoruz.
Ay dur tut.
Tamam.
Tamam. Ha bunları da unut.
Alacaktım onları zaten.
Dur bakayım.
Hadi hadi hadi. Çanta. Ya tamam bozuyorsun iyice boz.
Günaydın Azmiye.
Günaydın Azmiye Hanım.
İyi toplantılar. Ay. Ay ben ne seyrettim ya. Aa, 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 aa. Bayıldım.
Yıldırım Bey neden gece gece çağırdı ki seni? E yaptık işte, hazırladık sunumu.
Sen benim Yıldırım Bey'le görüştüğümü bilmiyorsun ona göre. Sakın ağzından bir şey kaçırma.
Eh tamam.
Çok güzel Selin. Bir düşmediğin kalmıştı zaten.
Kızlar senin içine düşüyor ama.
Neden rahatsız oldun?
Özel hayatın iş hayatımıza karışıyor çünkü.
Onlara bakan ben değilim, sensin. Başkalarının bakışlarını da kontrol edemem.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yıldırım Bey sizi yarım saat sonra kabul edecek. Buyurun masanız.
Demir!
Aa Rüya, ne haber?
İnanamıyorum ya. Kaç sene oldu? Aşk olsun sana, İstanbul'dasın ve aramıyor musun beni?
Yeni döndüm. Yani gelir gelmez de işe daldım. Hatta birazdan da toplantım var.
İzmir'deyim ben de. İş için geldim şimdi buraya. Uğrasana toplantıdan sonra bana, yüz yedideyim ben.
Bugün imkanım olacağını sanmıyorum. Çok yoğunum da.
Tamam. Ara beni o zaman, tamam mı?
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
yüz yedi numara. Sen git git. Hiç çekinme. Ben yaparım sunumu Yıldırım Bey'e. Tabii.
Kahveni iç Selin. Kahveni iç.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.